23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda vatandaşlar Anıtkabir'e akın etti. 7'den 70'e tüm vatandaşlar atanın huzuruna çıktı. Anıtkabir'de vatandaşları bir sürprizle bekliyordu. Yurttaşlar 23 Nisan'ın mimarı Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarını sunmak için Anıtkabir'e akın etti. Her yaştan yurttaş Atatürk'ün mozolesine karanfil bıraktı. Anıtkabir'e gidenler bir sürprizle karşılaştı. İngiliz ressam Ned Pampillon geçen yıl olduğu gibi bu yılda dev tuvale resim yapıyordu. Ned Pampillon bu yılki resim konusu olarak Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir ve yurtta barış, dünyada barış sözlerini seçti. Çocuklar da resim çalışmasına katıldı. Ned Pimple'ın tamamladığı resmi 19 Mayıs'ta Anıtkabir'e ödülünü teslim edecek olan Profesör Doktor Aziz Sancar'a hediye edeceğini söyledi.
And concept of today is to celebrate.
Burada çalışma izni veren Genelkurmay Başkanlığı'na ve bununla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü beni burada gerçekten hem iyi hissettiriyorlar hem de çok iyi bir şekilde ağırlıyorlar. Çok da misafirperverler. Başka projelerde de yine burada çalışmaya devam edeceğiz.